Çocukluğum çıraklıkta geçti, kirpas içinde. Gençliğim korsan yürüyüşlerde, mitinglerde. Copla erken tanıştım. Küçük voltalardan bıktım usandım. Şimdi uçsuz bucaksız ovalarda adımlarımı saymadan, geriye dönüp bakmadan, usanmadan bıkmadan deli taylar gibi koşmak istiyorum. Ve görüyorsun ki aşkı beceremiyorum. Beni kendi halime bırak yavrucuğum. Ben yolumu nasıl olsa bulurum. Upuzun çayırlarda. Yalın ayak koşmak istiyorum. Saçlarım rüzgara konuk, yüzüm dağlara dönük, göğsümün çeperini ölümle sınayan esaret. Ve yüreğimi yararcasına zorlayan cesaret. Kıyasıya vuruşsun istiyorum. Koşmak koşmak istiyorum sevgilim. Dönemezsem affet. Firari gecelerin azmanı olmuşum. Bütün istasyonlarda afişim durur. Beni bir çocuk bile bulur. Dokunma bana çıldırırsın. Dokunma bana ellerin tutuşur, koşmak istiyorum. Egzozların, molozların, yağmaların kıyısından. Onca insafsızlıkların, onca haksızlıkların, manzarasızlıkların, parasızlıkların, Allahsızlıkların kıyısından. Kimseye ve hiçbir şeye değmeden ciğerlerimi yok edercesine koşmak istiyorum. Koşmak istiyorum şiirimin ve yumruğumun namusuyla. Kavgaya karışmadan, tutuklanmadan ve küfür etmeden. Kafamı kırarcasına koşmak istiyorum. Avucunu son bir defa ağlamadan tutmak istiyorum. Gözlerim yüzüne küskün, sazım sevgine suskun. Saati ayrılığa kurmuşum, olmaz teslimiyet. Ziyan aklımı senle bozmuşum. İşlerim felaket. Kurşunlara yeleğim istiyorum. Ölmek, ölmek istiyorum sevgilim. Sağ kalırsam affet. Firari acıların uzmanı olmuşum. Bütün telsizlerde adım okunur. Beni bir korkak bile vurur. Dokunma bana fişlenirsin. Dokunma bana sen de yanarsın.